Bu uygulamamızda Power Query ortamında klasördeki verilerin alınmasıyla ilgili bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Konunun özü şöyle aslında, biliyorsunuz biz burada gelip arkadaşlar genellikle şöyle yapalım. Genellikle bir dosyayı, yani tek bir Excel dosyasını, tek bir metin dosyasını, tek bir PDF dosyasını alarak ve onu işleyerek veya çok sayıda alıp dosyaları alıp işleyerek veri modeline, pivot tabloya aktararak işlemlerimizi yapıyoruz. Ama bazen de olabilir ki şöyle düşünün, uygulamanın metnine de bakalım. Hani tipik olarak arkadaşlar aylar bazında, yıllar bazında bir giderleri tuttuğunuz dosyalar var. Bu dosyaların hepsi aynı aslında, içinde tarih, masraf bir şeyler var diyelim. Yine aylar için tuttuğunuz 12 tane dosya var. Ocak, Şubat, Mart diye. Şimdi bunların hepsini bir araya getirmek, değil mi? Tipik bir gereksinim. İşte klasörden alınmasının temel diyelim kullanım şekli bu. Bir klasöre koyacağız bu dosyaları arkadaşlar ve onları Power Query ile açacağız ve tipik olarak da bunları birleştir alt alta diyeceğiz. Karşımıza getir, ondan sonra da raporluyum diyeceğiz. Yani şöyle bir klasörü ben size göstereyim arkadaşlar. Mesela veri klasörü, buradaki dosyalar aynı. Şöyle bir şey daha size göstermek istedim. Hani içerisinde farklı farklı dosyaların olduğu bir klasöre gitmek doğru sonuç vermeyecektir. Yani bu başka bir şey. Bunlar tek tek alınıp ilişkiler kullanacak. Buradaki amaç işte 12 tane ay, işte her yıla ilişkin bir dosya var. Bunları bir araya getireceğiz. Bunların içeriği hep aynı formatta. Yani çok şey yaptım ama göstereyim. Yani bunun aynısı tutulmuş 2018 yılında, aynısı tutulmuş 2017 yılında. Yani dosyalar sütunlar olarak aynı yapıda, yani aynı dosyanın yıl yıl tutulmuş şekli diyelim. Evet, alalım şimdi klasörden almaya. Gidiyoruz. Klasörden diyoruz arkadaşlar ve klasörümüzü belirtiyoruz. Klasörümüz şurada. İçini görmüyoruz. Direkt aç diyoruz. İçindeki bütün dosyalar sorgu ortamında. Şimdi gösterilecek bize. Bakınız içinde bunlar bunlar var şeklinde. Farklı yani farklı şekilde alınıp bunlar üzerinden işlem yapılabilir. Şimdi bakınız burada seçeneklerimiz var. Şuraya gideyim.
Direkt yüklemek, direkt sorgu ortamında açmak, birleştir, merge seçenekleri var. Alt alta getirip query ortamını açmak, hani silmek, raporlamak istiyorsunuz anlam olur. Direkt birleştirip alt alta getirmek, direkt birleştirip veri modeline yüklemek, oradan Power Pivot ile raporlamak söz konusu olabilir. Demek ki düz olarak verilerim temizse bunu yapabiliriz. Alt alta getirmek. Bunu yaptığınızda da ikisi de olabilir. Tamam, bunu yapalım. Birleştir ve transform'a getirelim. Burada alt alta getirilecek zaten veriler. Bakın içindeki hepsinin sayfa adı da aynı. Ondan sonra gördüğünüz gibi 2018 burada belli sınırlı sayıda gösterdiği için 19 ve 20'leri görmedik. Ama şimdi göreceğiz. Bakın 18, ondan sonra büyük ihtimal 19 hepsi geldi. Source name'i de var. Şimdi burada bunu alıp yükle deyip raporlamaya gidebiliriz. Çeşitli şekillerde gruplamaya gidebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde işleyebiliriz. Şuna ihtiyacım yok diyebiliriz ondan sonra. Zaten normal yükle deseydik bunu yapmazdı herhalde. Ama yine de şey yapalım. Sütunu kaldır diyelim. Ondan sonra tamam. Yıllar bazında satış adetlerim var. Tamam. Biz şimdi bunu alalım. Yıllar bazında bir pivot tabloyla raporlayalım. Normalde de yükle dediğimizde bunu bize getiriyor olacaktı. Şimdi bakınız 2018, 2019, 20 görüyorsunuz. Hepsi geldi. Hemen ne yapabilirim? Direkt pivot tabloyla raporlayabilirim. Yani farklı aylara ilişkin dosyalar, farklı yıllara ilişkin dosyalar o klasörde var. Onları aldım, bir araya getirdim ve pivot tabloya gittim. Dedim ki bana yıllık, ondan sonra müşteri grubuna göre, ondan sonra ya da müşterilere, müşteri grubunu da alayım buraya da. Ondan sonra arkadaşlar uygun bir yere atamadık ama atarız. Şöyle yapalım. Onun da altına alacağım. Tamam. Attım aslında tarihini, grubunu. Şunun da altında bir şey daha var sanıyorum. Şuraya koyayım peki. Tamam. Grubu bazında ve adetleri al. Görmüş olduğunuz gibi tabii artık istediğiniz gibi başka şekilde bilgilerle de işte müşteri bazında vesaire, il bazında böyle şeyleri tekrardan yapmak mümkün olacaktır arkadaşlar. Buradaki amaç dediğim gibi Kullanıcının aynı formatta çok sayıda tuttuğu, tipik olarak aylık dosyalar, yıllık dosyalar, daha sonra onları bir araya nasıl getireceğim konusuna bir imkan sağlamak. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.